Arkadaşlar bu alana e, tohumdan e, Artvin atalık hıyarları ekmiştim. Gördüğünüz gibi e, biraz yapraklarında sorun var. E, nedeni de şu, bu aralar şöyle oldu. Havalar çok sıcak gitti. E, daha sonra yağmur yağdı. Ardından hemen güneş çıkınca gördüğünüz gibi e, yapraklarında bu tip hastalıklar, mantari hastalıklar olabiliyor. Ben bunlara aslında bir hafta önce kükürt e, serpmiştim. Biliyorsunuz kükürt doğaldır. Hiçbir zararı yok. Hatta bitkilerin ihtiyacı vardır. Özellikle e, üzüm ve hıyar gibi bitkilerin. E, ama ona rağmen gelişimleri fena değil. E, havalar biraz daha düzelince yerlere oturur. E, gelişimlerine bakalım. Burada gördüğünüz gibi gayet güzel ürünler vermeye başlamış.